Bu şehirle yarım asırlık bir gönül bağımız var. Suzan ve Fikret'in heyecanı, Süleyman amcanın güveninden aldığımız güçle, Suna'nın hayalleri, Hande'nin gelecek heyecanıyla yola çıktık. İyi bir fikirle başladığımız bu yolculukta, yarım asırdır en iyi bildiğimizi daima en doğru, en dürüst ve en sağlam şekilde yaptık. Sarsılmaz bir gönül bağı bizimkisi. Çünkü bizim gönlümüzde sevgiyi sağlam temeller üzerine inşa etmek var. Binlerce aileyi kaliteli ev sahibi yapan bu gücün ardında koskoca bir şehrin umutları ve sarsılmaz güveni var. Kayseri'den aldığımız bu güçle yepyeni projelerin hayali ve yarının Türkiye'siyle gönül bağı kurmaya geliyoruz. Yarım asırlık gücümüzde yarının Türkiye'si, yepyeni projelerin hayali var. Gönüllerden doğup gelen bu gücün adı İ B F.